Kaddafi için yolcu uçağı düşürülmez. Ya oğlum <laughs> dinlemiyor musun teoriyi zaten? Kaddafi sanıyorlar, yolcu uçağı olduğunu bilmiyorlar. Teori o zaten. Kaddafi'nin özel uçağı sanıyorlar bunu. Bunun üzerine düşürüyorlar zaten. Bütün olay o. Burada bir hata yapıldığı için de kimse üstlenmiyor. Radar kayıtları siliniyor. E, NATO duayen NATO susuyor. Tabii olan yakınlarında oluyor. Yolcuların yolcular yapmıştım size. E, Kaddafi sanılıp düşürüldüğü düşünülen uçak. Bilmiyorum bunu, bunu aranızda kaç kişi okudu etti. Çok meşhur değil aslında. Eğer politikayla ilgileniyorsanız meşhur bir olay bu. Bu kazayı bilen var mı? Diğerleri meşhur kazalar. yüzde otuz altı banlansın. Lan oğlum bir konsantre olun. Çöle düşen mi? Yok yok, çöle düşen değil. Tam o yayını tamam takip etmemişsiniz. Yine seksen yılı. Yine seksen yıllarındayız. Fakat yine tabii Soğuk Savaş'la alakalı bir şey ama e, İtalya'dayız bu sefer ve İtalya'nın tarihini biliyorsanız eğer İtalya bizden bile çok karışık. Hatta İtalya prototip Türkiye derler. İtalya inanılmaz karışık. E, zaten bu Gladio'ydu, NATO'ydu, bilmem neydi, Cartürt hepsi zaten İtalya'dan çıkma mevzular. Mafya ile ilişki, de, derin devlet bunlar falan. Hepsi orada dönen mevzu ve tam peak noktasındayız o dönemlerde. Şimdi bunlar ekranda gördüğünüz simülasyonlar farklı simülasyonlar. Çünkü farklı iddialar var, farklı teoriler var. Bir tane elimizde net şey yok. Bu uçak kazasını gizemli yapan mevzu da bu aslında baktığınız zaman. Çünkü bir tane elimizde net e, uçak kazasına sebep olan olay yok. Farklı farklı teoriler var. seksen kişi ölüyor burada. Hani diğerlerine göre az görülebilir ama e, iç yolculuk için aslında çok. Sicilya'nın kuzeyinde açıkta denize düşüyor uçak. Havada parçalandığı biliniyor. Ya bomba ya da işte materyalde bir sorun olduğundan şüpheleniliyor ilk başta. E, kuzeyden yanılmıyorsam Palermo'ya, Sicilya tarafına uçuyor. Ve o işte adacıktan geçerken denizin üzerinde bir şekilde düşüyor uçak. Şöyle bir sorun var. iki binli yıllara kadar İtalya'da uluslararası havacılık kurallarına göre bağımsız bir kurum yok. Devlet incelemesini yapıyor. Devlet mahkemelerinde görülüyor. E, İtalya'da da devlet sıkıntısı var zaten. Devlet kendi yaptığı bir şeyi ortaya çıkarmaz. En azından eski dönem İtalya'sından bahsedersek eğer seksenlerde. O yüzden devlet tarafından sıklıkla teröristlerin bunu yaptığı, işte bomba kullanıl, bomba iddiası kullanılıyor. İşte tuvaletinde bomba patlatıldı. O yüzden kuyruk koptu ve denize çakıldı deniyor. Ama bazı İtalyan gazetecilerine anonim bir şekilde İtalyan askerleri geliyor. Ve diyor ki bu işi savaş uçakları yaptı. Yani ilk bu, burada ortaya çıkıyor. Savaş uçakları vurdu bunu. Kim vurdu? NATO uçakları vurdu deniyor. Bunun üzerine İtalyan gazeteciler böyle işte araştırmaya ve işte kamuoyuna bunu taşımaya başladıkları zaman İtalya diyor ki ya kaza anında Akdeniz'de herhangi bir savaş uçağı yok yakınlarda. O yüzden mümkün değil. Ama işte radar kayıtları ortaya çıkıyor ve kaza anında dokuz tane NATO uçağının bölgede olduğu ve bir Fransız savaş gemisinin de bölgede olduğu ortaya çıkıyor. Şimdi, şimdi şu ana kadar ilginç geliyor değil mi hikayesi?
Asıl ilginç olansa bir ay sonra bir dağın eteğinde bir tane MiG savaş uçağını buluyorlar. Parçalanmış şekilde düşmüş yani. Dağa çarpmış. Hatta bir tane de pilotunu da buluyorlar ölmüş bir şekilde. Daha da ilginç olan şu, MiG savaş uçağının İtalya'da ne işi var? Libya'ya ait bir savaş uçağı. Asıl mevzu burada şekillenmeye başlıyor. Şimdi bilmeyenleriniz için o dönemler İtalya ile NATO ülkesinin olmasına rağmen İtalya ile Libya'nın Kaddafi'nin ilişkileri çok iyi. Diğer ülkelere nazaran çok iyi ilişkileri var ve diğer ülkeler de bundan rahatsız. Özellikle işte Amerika Birleşik Devletleri, Fransa vesaire çok rahatsız bu durum. İtalya çok iyi ilişkiler gidiyor. İşte onlara silah satıyor, pilotlarını eğitiyor. MiG uçaklarının, Libya'nın savaş uçaklarına en azından müsaade ediyor, engel olmuyor gibi gibi. Birçok olay var. Uçak kaza, bu, bu kaza malum değil. Bu kaza diğerlerinden biraz farklı. Malum yazmış bir arkadaş da. Uçak Libya'ya ait. Şimdi diyorlar ki onun üzerine e, bu uçak e, MiG uçağı da bulunduğu için bir ay sonra NATO üslerinin bütün radar kayıtlarına bakalım bir diyor. Çevrede çünkü bir sürü NATO üssü var ve an be an kayıt edilmesi gerekiyor. Bir de bakıyorlar ki o gün e, on iki saat içerisindeki bütün NATO radar kayıtları silinmiş. Yani bu gerçek bir bilgi, komplo teorisi falan değil şimdiye kadar anlattıklarım. on iki saatlik bir açık var. Ve diyorlar ki bunun üzerine niye böyle oldu? NATO'da açıklama yapıyor, diyor ki biz tatbikat yaptık. E o yüzden e, tatbikat yapılırken de radar kayıtları tutulmaz diyor. Saçma geliyor değil mi? <laughs> Bunun üzerine vurulma tezi geliştiriliyor. Yani uçakta bomba patlamadı. Uçakta ne bileyim materyalde bir sıkıntı çıkıp, malzemede sıkıntı çıkıp kendi kendine de parçalanmadı. Çin'in bir tane uçağında olmuştu biliyorsunuz. Havada parçalanıyor üç parçaya. O da olmadı. Burada diyor bir tane vurulma tezi var. Şu an resmi bir şekilde de bu ciddi şekilde tartışılan, yani kırk yıldan fazla olmuş ve hala vurulma tezi tartışılıyor. Vurulma tezi de şu. Birinci teze göre Libya Hava Kuvvetleri'ne bağlı iki tane MiG savaş uçağı NATO uçaklarıyla kapışıyor açıkta. Ve bu esnada bu yolcu uçağı buradan geçerken yanlışlıkla vuruluyor ve düşüyor. Ancak bunu işte NATO uçakları yaptığı için işin üzeri İtalya tarafından ve işte NATO tarafından kapatılıyor. Birinci vurulma tezi bu. Animasyona bakıyorum ben de bir anda sizle birlikte. İkinci tez Kaddafi'ye suikast tezi. Şimdi şöyle bir bilgi var bu konu hakkında. Muammer Kaddafi o dönem Polonya'ya gidecek ve Polonya ile bir anlaşma yapacak. Ambargo var ya Libya. Bir anlaşma yapacak işte şey karşılığında, ham madde karşılığında işte onlarla birlikte gıda şey yapılacağını falan filan. Yani Muammer Kaddafi'nin işine, Libya'nın işine yarayacak bir Polonya gezisi. Velhasıl buraya giderken bunun ön bilgisi istihbaratı NATO'ya geçiyor. Ve Kaddafi'nin önünü kesmek istiyorlar. Yani Kaddafi'nin işini bitirmek istiyorlar orada. Fakat Kaddafi'nin kullandığı Tupolev diye bir tane model uçak var. McDouglas'ı, o McDouglas uçağını uzaktan çok benziyor model olarak. İddiaya göre yine tabii bunlar, bu kısımlar hepsi iddia. İtalya'daki NATO üslerinden A B D ve Fransız savaş uçakları kalkıyor. Amaç oradan geçecek olan Kaddafi'yi etkisiz hale getirmek. Kaddafi bunu bir şekilde Roma üzerinden İtalya yakın ya şeye, e, Libya ve Kaddafi'ye. Bunu oradan öğreniyor ve aradan sıvışıyor. Bu esnada orada geçen bu uçak, yolcu uçağı, bunu Kaddafi'nin uçağı sanıyorlar ve yanlışlıkla düşürüyorlar.
Kaddafi eskort eden iki tane Libyalı MiG savaş uçağı da işte tam burada bu NATO uçaklarıyla kapışıyor. Belki de bu eskort eden uçakları gördükleri için yolcu uçağında Kaddafi'ni sanmış olabilirler. Bilinmiyor. Bir şekilde kapışıyor. Bunlardan biri de o demin bahsettiğim düşen MiG uçağı. Teori bu. Hatta ve hatta e, eski İtalya Başbakanı, iki kere başbakan yapmış Amato e, var İtalya'da. Bu sene, bu sene içerisinde daha, ben o yüzden tekrardan hatırladım bu uçak kazasını bu sene. Bu tezi tekrarlıyor. Diyor ki evet diyor, büyük bir ihtimalle böyle oldu. Mevcut Başbakan Meloni, bu meşhur sığınmacı karşıtı var ya, o da diyor ki bunlar çok önemli açıklamalar. Fransa hükümetine çağrı yapıyoruz. Elindeki bütün belgeleri açıklasın. Bu uçak kazasında ne oldu? Şimdi diyeceksiniz ki niye bu kadar gündem ediliyor? İtalya için ciddi bir kayıp. Hala ne oldu belli değil. Ve diğer taraftan da bu olay sonrası on yıl içerisinde bu uçakla bağlantılı olan, işte o radar bölgelerinde üstü olan komutan, pilot, kim varsa onlarca kişi on yıl içerisinde hayatını kaybediyor. beş kişi güya intihar ediyor. Ramstein'da kaza oluyor meşhur Almanya'da biliyorsunuz, orada pilotlar ölüyor. Yani kim ucundan bucundan buna dokunduysa bu mevzuya hayatını kaybediyor ve tabii ki de bu da e, komplo teorilerini ateşliyor. Bu uçağın başına ne geldi, ne oldu, niye düştü diye. İtalya ilk başta devlet olarak diyor ki ya diyor bu diyor e, bombadır ya da işte bilmem ne kazadır. Bir şekilde olayı kapatıyor. iki bin on üç yılında da aslında de facto kabul ediyor. Diyor ki e, büyük bir ihtimalle vurulmadan dolayı, sebebi bilinmez, büyük bir ihtimalle vurulmadan dolayı düştüğü için yüz on milyon euro şey yapıyor, tazminat ödüyor ailelere. O yüzden burada farklı animasyonlar görüyorsunuz. Çünkü bugüne kadar, yani günümüze kadar halen daha nasıl düştü belli değil. üç dört tane tez var hakkında. Belki önce şey, önce enkazı hiç çıkarmıyorlar. Önce enkazı hiç çıkarmıyor. İtalya istemiyor. Bir tane savcı var meşhur. Ee, o baskı yapıyor ve gidiyorlar uçağın enkazını birincide çıkarıyorlar bir kısmını. Yetmiyor, diyor ki bütün uçağı çıkarırsak diyor ortaya çıkacak ve ikinci kere de bütün uçağın enkazını çıkarıyorlar. Ama enkazdan da bir şey ortaya çıkmıyor. Yani bir veri elde edemiyorlar. Bir tanesini özel uç-, o da şey teorisi. Özel bir jet oradan geçerken çarpıyor, o yüzden düşüyor. O teori var. Yani dört tane teori var. Bunlardan en büyüğü e, düşürülmesi. Bana da yakın geliyor. Ha bir de şey, e, bilmeyenleriniz için Kaddafi'nin kendisi, bu Kaddafi'ye soruluyor. E, Kaddafi'nin kendisi şey diyor. Evet diyor, öyle oldu. Yanlış anlaşıldı diyor. Beni diyor sandılar, o yüzden düşürdü. Ama Kaddafi biraz böyle sıkıntılı bir adam olduğu için, yalan da konuştuğu için bazen e, güvenli kaynak olarak bakılmıyor. Ama merak edeniniz varsa Muammer Kaddafi'nin kendisi şey diyor. Ben sandılar, o yüzden düşürdüler diyor. Yani onaylıyor aslında Polonya gezisini. Doğruluyor. Kaddafi onaylıyor. Evet, Zey Zey. Kaddafi onaylıyor. Kaddafi böyle oldu diyor. Ama İtalya devleti uzun süre yani çok garip hareket ediyor ve kim bununla alakalıysa bir şekilde ölüyor. Ya intihar ediyor. Beş tane komutan intihar ediyor bildiğim kadarıyla. Diğer pilotlar kazalarda ölüyorlar. Ramstein'da ölüyorlar işte, meşhur kaza var. Kaddafi için yolcu uçağı düşürülmez. Ya oğlum <laughs> dinlemiyor musun teoriyi zaten? Kaddafi sanıyorlar, yolcu uçağı olduğunu bilmiyorlar. Teori o zaten. Kaddafi'nin özel uçağı sanıyorlar bunu. Bunun üzerine düşürüyorlar zaten. Bütün olay o. Burada bir hata yapıldığı için de kimse üstlenmiyor. Radar kayıtları siliniyor. NATO duayen NATO susuyor. Tabii olan yakınlarında oluyor. Yolcuların yolcular.
Benim en ilginç bulduğum kazalardan biri bu çünkü politik sebebi var. Hani e, kazanın kendisi normal demeyeceğim tabii yine kaza ama e, çok bir özelliği yok akılda kalacak bir şekilde. Kuyruk kopuyor ve uçak denize düşüyor. İtalya ile arası iyi dedin. İyi zaten. İtalya ile arası iyi. İtalya'dan gidiyor zaten bilgi Kaddafi Erdem. Yani teoriye göre tabii böyle deyince sanki gerçek onaylanmış bir şekilde öyle olduğu gibi anlatıyoruz da. Yani teoriye göre buradan geçerken Roma'dan bilgi gidiyor, bilgi gidiyor. Burada İtalya biraz şey ara görev görüyor. Hem NATO ülkesi hem şey ya. Gidiyor bilgi yapıyor ve diyor ki Kaddafi böyle böyle bir şey var. Kaddafi de buradan geçmiyor. Ha, uçak düşürme konusunu mu diyorsun? İtalya değil. Akagir. Akagir yazmış da düşüren Fransa ve iddiaya göre tabii yine. Sürekli iddiaya göre tekrarlıyorum da. Düşüren Fransız ve Amerikalılar. Fransız uçakları ve Amerikalı uçakları iddiaya göre. Ee, şey İtalya işin içerisinde değil. İtalyanlar yapmıyor bunu. Sence hangisi doğrudur? Ben de düşürülme teorisi bana daha mantıklı geliyor. Ben de düşürüldüğünü düşünüyorum ve büyük ihtimalle iki teoriden de ikisi de mantıklı geliyor. Hani Kaddafi sanıp düşürmek de veya e, yanlışlıkla MiG uçaklarıyla dalaşırken e, uçağa isabet etmesi. İkisi de bana mantıklı geliyor. Her halükarda o MiG, MiG, MiG uçaklarının işin içerisinde olduğunu düşünüyorum. Çünkü yani uçağın enkazını bulmuş şeyde, İtalya'da. Hatta o enkazı incelemeden bu arada o MiG uçağının enkazını incelemeden İtalya şeye veriyor geri. Libya'ya geri veriyor. İtalya'nın bir alakası yoksa neden gizliyor? NATO ülkesi gizliyor derken yani İtalya alttan alttan şey yapıyor zaten. Harlıyor o dönemlerde. Şu anki İtalya'dan bahsediyorsan Volira, şu anki İtalya e, bu yani demin dediğim gibi eski başbakan ve şu anki başbakan da çağrı yapıyor Fransa bu konuyu açıklasın diye. Uçak Kaddafi'nin değilse neden MiG'ler tarafından koruyor? Teori işte O'Brien. Teori. MiG'leri görüp Kaddafi'nin mi sandılar? Yoksa MiG'lerle başka bir şey teorisi daha var. Onu da söyleyeyim madem aklıma getirdiniz, unutmuştum ben. Şey teorisi daha var. Ee, iki tane MiG Çekoslovakya'dan yanılmıyorsam, Yugoslavya'dan Yugoslavya'dan Libya'ya teslim edilecek iki tane MiG. Yola çıkıyorlar MiG'ler. E, ve Fransızlar ve Amerikalılar bunu haber alıyorlar ve bu Libya'ya varmadan düşürmek için kalkıyorlar. Ve o esnada olan yine uçağı oluyor. Yani her türlü uçak bok yoluna gidiyor iki, iki, iki durumda da. Meloni Fransızları hiç sevmiyor evet zaten. Ama bu da şey tarihiyle, İtalya tarihiyle alakalı olduğu için buna şey diyorlar. Karanlık yıllar diyor İtalyalılar. Orada bir on beş yirmi yıllık şey var ya. Terör dönemi var ya İtalya'da. İyi geceler abi, benim anlamadığım Kaddafi karakterinde bir insan ortalığı ayağa kaldırmaz mı? Sessiz kalması da bir garip. Fatih daha ne yapsın Kaddafi oğlum o dönemler? Kaddafi ile Amerika ve Batı o dönemler kafa kafaya, yani bildiğin savaş halinde. Adam dünyadaki bütün terör örgütlerini destekliyor. Batı'ya meydan açmış durumda. Yani Saddam falan vardı ya, Batı'ya meydan okuyordu falan. Saddam halt yemiş yani yanında. Kaddafi o kadar şey yapıyorlardı. İtalyalı değil, İtalyan. Hayır, İtalyalı İvan. <laughs> İtalyalı. Duayen İtalyalı.
E belki bazılarınızın yaşı yetmez de Kaddafi ortalığı bayağı ayağa kaldırdı. E, Lockerbie şeyini bu, daha demin Lockerbie faciasını falan söylediler ya, finanse ediyordu Kaddafi bütün dünya çapındaki teröristleri. Yani bu teze ilginç buluyorum. Bugüne kadar çözülmemesi de enteresan. Yani ne olacak ki artık kırk yıl geçmiş mesela. Yani ne, nasıl bir gizem olabilir ki şey yapmıyorlar halen de. Yani e, demin soran arkadaş için Kaddafi bu durumu şey diye anlatıyor. Evet diyor, beni öldürmek istediler. O yüzden diyor düşürdüler. NATO yaptı diyor. İlginç bir kazalardan biri. Yani ilginç olan şu, uçak, kaybolan uçaklar en ilginci sanırım ama düşüş sebebi belli olmayan uçaklar daha da ilginç. Çünkü normalde biliyorsunuz havacılık affetmez. Yani uçak düşecek, ne neden oldu, neden düş, düş, düştüğü belli olmayacak hali. Garip gelmiyor mu size? Özgür, bunların hepsi teori. Belki de öyle. Belki de eskort uçaklarını gönderdi. Bunları kerizledi. Bu da olabilir. Belki de hakikaten dendiği gibi bir dogfight vardı orada. Dogfight esnasında şeye denk geldiler. Uçağa denk geldiler yanlışlıkla. yüz on milyonu İtalya mı verdi? Evet. İtalya, İtalya tazminat şeyi kararı verdi bilmiyoruz, yanılmıyorsam. Bence doğru değil çünkü NATO amatör, amatör değil. Amatörlükle alakası yok ki Sirius. Yani dünyanın en profesyonel adamı oldu. Deminden beri uçak kazaları konuşuyoruz. Bu pilotların bilmem kaç bin saat şeyi var. Tecrübesi var. Yani profesyonellikle alakası yok. Uçak kim? Uçakta önemli bir kişi yok Utku. Uçakta önemli bir kişi yok. Yani dediğim gibi büyük ihtimalle uçak başka bir uçakla karıştırıldı. O Tupolev mu ne vardı ya o şeyin e, Kaddafi'nin kullandığı. Büyük ihtimalle onunla karıştırıldı ve yanlışlıkla yolcu uçağını vurdular. Ardından radar kayıtlarını silip e, işin üzerine örttüler yani. Benim anladığım bu. Kıçına konan sivrisineği bile NATO'dan bilen Kaddafi'nin sözlerine ne kadar güvenilir? Türkiye'de Perinçek'in her şeyi C I A'den bilmesi gibi. E doğru Kelime T V onu söyledim demin zaten. Ama yani adamın iddiasını ortaya koyman gerekiyor. İki, iki taraf var sonuçta burada. İtalyan gazetecileri de bu arada Kaddafi olayını değil ama uçağın düşürülmesi konusunda e, netler yani. Onlar araştırmacı gazeteciler diyorlar bize işte anonim şekilde ordudan komutanlar şunlar bunlar ulaştı ve herkesin söylediği şey aynı. Uçak kuyruğun kopması sonucu mu düşüyor? Evet. Bununla ilgili ilk teoride şey materyalde bir sıkıntı oldu. Materyal şey olduğu için, esnediği için işte parçalanıyor kendi kendine. Bu Çin'deki uçak gibi. İkincisi tuvaletinde bomba patlattıkları teröristlerin. Üçüncüsü de tabii bunların ikisi de boş çıkmasından sonra üçüncüsü de vurulma teorisi. Yani benim en böyle ilginç bulduğum kaza budur. Bugün başka kaza incelemeyeceğim zaten. Yeter yani bu kadar. Başka bir gün başka kazaları da inceleriz de. İki tane politik. Bir tanesi şey e, Sovyetlerin düşürdüğü, bir tanesi de büyük olasılıkla Amerikalıların düşürdüğü veya Fransızların, kısacası NATO'nun düşürdüğü bir uçak. Sahilde gören kimse yok mu peki? Yok Onurcuğum. Benim gördüğüm bildiğim yok. Sully filmini izledim mi? İzledim. Devamı gelir mi? Bakarız gelir. Yani benim böyle favori birkaç tane şeyim var. Uçak kazası ama genelde politik kısmıyla ilgileniyorum. Ben teknik işte pilotlardan şunu ondan değil. Böyle politik şey olduğu zaman, sebep olduğu zaman. MiG'in pilotu ne durumda? Elsek demin dedim ya pilotun cesedini buldular diye. E, uçakla birlikte MiG'in e, pilotunu da buluyorlar ve çürümüşlüğüne bakıyorlar cesedin. Aynı tarihe denk geliyor bu uçağın düşmesiyle. Daha artık ne söylenebilir? Pilotlar neden kontrol etmek için yaklaşmamış acaba? Abi dogfight diyoruz. Zaten yani birinci teoride bilerek düşürmüyorlar.
İkinci teoride de Kaddafi'nin uçağı sandıkları için düşürüyorlar. Kaddafi'nin bu şeylerle, uçak kazalarıyla ilgisi de çok değil, ilginç değil mi? Lockerbie'de de mesela Kaddafi yüzünden veya Kaddafi kabul ediyor, tazminat ödüyor ve diyor ki tazminat ödeyeceğim ama karşılığında e, Libya üzerindeki yaptırımları kaldırın diye. Bir tane teori diyor ki bu bunu bilerek yaptı. Halbuki alakası yoktu. Tazminatı ödedi ve aslında ucuza bir şekilde şeyleri kaldırttı. Ambargoları falan kaldırttı diye. Hatta tutukladığı, Hollanda'da yargılayıp tutukladıkları e, Libya istihbaratından iki eleman vardı değil mi? Bir tane mi iki tane mi? Bir tanesi İskoçya'da hapisteydi. iki bin dokuz yılında saldılar onu. Libya'ya geri gönderdiler mesela. Kanser falan diye. Kaddafi böyle şeyde karşıladı onu. Havalan, havaalanında karşıladı. İlginç değil mi?
Percocet, Miley Percocet, Percocet, Miley Percocet, Rep the set, gotta rep the set, gang, chase a chick, never chase a bitch, mask on, fuck it, mask on, mask on, fuck it, mask on.